Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz canlarım? Günlük fal yorumu yapacağız. Hadi alın niyetlerinizi bakalım. Kolektifin geneline, bütünün en yüksek hayrına olsun. Evet, hadi bakalım. Şimdi bak düşecek. Gidiyor sıkıntılar. Gördün mü? Bak bugünlerde diyorum ya, fallarımız çok güzel çıkıyor. Bir kere hemen şu tam ortada bir 3 rakamı var. 3 rakamının önünde, bunu size göstereyim mi? Çubuğumuzu bulamadık. Bak tam şurada bir 3 rakamı var. 3 rakamın önünde bir ok ve bir yay çıkmış, tamam mı? Şimdi bu yay diyor ki sana hedef al, hedeflerin doğrultusunda ilerle çünkü gerçekten başarılı olacaksın. Şimdi burada bir sürü haberler geliyor bak. Hemen hanenin içi haberlerle, müjdelerle, güzelliklerle dolu. Şimdi bak, eğer sen iş arıyorsan, iş bulmak konularıyla ilgili ya da yeni bir iş kurmak konusuyla ilgili, işte ek işler, ek işlere yönelmek, iş bulmak, iş kurmak, iş hayatıyla ilgili. Şimdi birisi diyordu ki iş falı bakar mısın abla diyordu. Al sana iş falı. Hep işle alakalı çıkmış fark ettiyseniz. İş bulmak, iş kurmak, yeni işlere yönelmek, bir yerlere başvurmak. Bunlar konularında çok şanslı çıkmışsın. Şurada 7 ve 7 rakamları çıkmış. Neydi? 7, 7, 7 mucizeler her daim benimle ve hayatında mucizeler olmaya başlıyor senin de. 5 rakamı var. 5 vakit sonra bir anahtar sahibi olacaksın. Bir şey sahibi olabilirsin. Kafanda bir düşünce var. Bak hemen burada bir ev çıkmış. Sanki böyle arka tarafta orman gibi bir yerler var. Ön tarafta deniz gibi. Bak arkada orman, önde deniz, onun arkasında dağlar. Çok güzel bir yer çıkmış burası. Hatta böyle bak buradaki senin düşündüğün iki pencereli çok güzel böyle teraslı meraslı bir ev çıkmış, tamam mı? Ve bu evin tam yanından böyle ya bir köprü geçiyor ya da bir böyle akarsu var. Ama çok güzel çıkmış. Evet, hani önünde tuzlu su, yan tarafından akan bir küçük bir akarsu gibi bir şey çıkmış. Çok kısmetli olacağın güzel bir zamana giriyorsun. Çok aydınlık kapılar açılıyor önünde. Hemen böyle şimdi böyle iş hayatınla ilgili çok önemli kararlar vereceğin güzel bir zamana gelmişsin. Güzel bir zamandasın. Çok kalabalık ortamlarda bulunacaksın hemen böyle önümüzdeki günlerde. Evet. Şimdi böyle yeni işlerle ilgili yeni başlangıçlar yapacağın, bir sürü iş teklifleri alacağın bir zamana girmişsin. Şu anda hatta bak şu anda şuradaki emekleyeni gördüm. Hani böyle çocuk yürümeye başlamadan önce emekler ya. Şu an sen emekleme dönemindesin ama çok yakında yürümeye geçeceksin. Ne demek yani? Çok güzel iş fırsatları yakalayacaksın ve birden hızlanacak işin gücün. Evet.
Şurada sanki böyle bir lamba gibi bir şey çıkmış ve o lambanın altında sanki bir şey okuyorsun. Bak şimdi belki okuduğun bir yerden ya da belki de böyle dinlediğin bir şeyden bir bilgi öğreneceksin. Bu bilgi neyse senin hayatını değiştirecek. Böyle sıkıntılı olan zamanlardan seni belki de rahatlığa çıkartacak. Yani o öğrendiğin bilgi neyse onu hayatına katacaksın. Evet, yeni başlangıçlar yapacağın iş anlamında senin için bu Mayıs ayı zaten çok avantajlı olacak. Çok şanslı olacağın bir dönemdesin. Yani böyle uzun zamandır böyle bir takım dargın oldukların varsa, hani bazı insanlarla dargınlıkların vardır. Bazı insanlarla tartışmalar yaşamışsındır. Şu ara onlarla bile kucaklaşmaların, bir yani böyle sarılmalar, kucaklaşmalar, barışmalar gibi dönemlere girmişsin. Peş peşe uzun uzun telefon görüşmelerin çıkmış ama bak rahatlayacağın gerçekten güzel bir zamana girmişsin. Şurada ellerini açmış dua eden bir bayan var, bak görüyor musun? Ve bir atın, bak farkında değil ama bir atın sırtında. Demek ki onun duaları neyse aslında kabul olmuş ama o farkında değil kabul olduğunun. <clears throat> Aşk hayatında ya da böyle çocuklarla ilgili konularda eğer çocuk sahibiyseniz şimdi biraz daha fazla çocuklarla ilgilenmen gerekebilir. Çünkü böyle çocukların ufak tefek sıkıntıları olabilir. Eğer hele ki de ergen bir çocuğunuz varsa onun böyle birazcık onun aşk hayatıyla ilgili belki birlikte olduğu insanla arasında bir takım kırgınlıklar, bir takım sıkıntılı durumlar vardır ama sana anlatamıyordu. Çünkü burada çok genç bir kız çıkmış. Evet, böyle ellerini açmış dua eder gibi çıkmış. Biraz da üzgün. Onunla biraz ilgilenirseniz belki böyle rahatlatırsınız. Çok aydınlık kapılar açılıyor ama önünde. Hemen önümüzdeki günlerde. Şimdi kolektif olduğu için fallar arkadaşlar siz kendinize uyan kısmını alın. Hemen burada bir akrep çıkmış. Bak görüyor musun? Gizliden gizliden düşmanlık yapan ve böyle zehrini akıtmak için bekleyen bir düşmanın var. Şu anda sana hani sana ulaşamadığı için sana bir şey yapamıyor. Ama sinsi sinsi bekliyor yani vaktinin gelmesini bekliyor. Ve vakti geldiği zaman gerçekten de sokacak <laughs> yani seni. Dikkatli ol. Evet. Sen şimdi hemen önümüzdeki günlerde böyle müzikli bir ortamda bulunacaksın. Bu böyle eğlenceli düğün olabilir. Bir nişan, düğün, bir kutlama gibi. Bayağı da kalabalığın içinde olacaksın yani. Evet. Ama çok aydınlık kapılar açılıyor önünde. Çok güzel. Yani güzel zamanların var. Aydınlık kapıların açılmış. Hadi bir de tabağımızı dökelim bakalım tabakta ne çıkacak.
Evet, şimdi bak. Şimdi birazcık böyle <laughs> kilo problemi yaşayabilirsin bugünlerde. Yediğine içtiğine dikkat et, biraz kilo alabilirsin. Çünkü bu ara biraz kilo almaya meyilli çıkmışsın. Şimdi bak, boyun boğaz bölgene dikkat et. Tiroidlerinle ilgili, hani böyle tiroidlerle ilgili bir sıkıntı yaşayabilirsin. Belki bir tahlil mahlil yaptırırsın, böyle bir şey. Bak senin oradaki o fincandaki taş ev burada da çıktı, görüyor musun? Bak pencerelerine, kocaman kocaman pencereleri var. Sanki böyle bir tepe gibi, hani böyle bir şeyin üzerinde çıkmış ama çok güzel. Evet. Böyle elini bak elin görüyor musun? Bak kafan. Böyle elini kafanı eline dayamışsın. Şimdi kafanda böyle bir düşünceler var ya da böyle gerçekten şiddetli baş ağrısı çekiyor olabilirsin. Ya da böyle kafanda düşündüğün bir şeyler var. O kafanda düşündüğün şeyleri aslında böyle hayata geçirmek istiyorsun ama sanki nereden başlayacağını bilemez gibisin. Bir de böyle acaba buna biraz da bunun için böyle uzak yerlere taşınmak, uzak yerlere gitmekle alakalı bu konularda birazcık <laughs> bu konularda birazcık böyle kendini hazır mı hissetmiyorsun acaba? Böyle bir durum çıkmış. Evet ama böyle aslında önümüzdeki günlerde çok farklı, çok güzel fırsatlar yakalayacaksın. Evet, kısmetin çok fazla açılıyor her bakımdan ama. Seni kıskanan insanlar olabilir etrafında, onlara dikkat et. Seni aşağı çekmeye çalışan insanlara fırsat verme. Evet ama kavgacı da olma. Sakinlikle işlerini hallet. Bak buradasın. Görüyor musun elinde? <laughs> Bak buradasın. Bak şimdi buradasın. Bak bir elinde bir kılıç, bir elinde bir kılıç, böyle yukarı kadar kaldırmışsın. Yani evet, güç sende artık. Çok güçleneceğin güzel bir döneme girdin. Burada kocaman bir kaz var. Çok büyük bir kaz yakalamışsın. Büyük bir iş fırsatı yakalayacaksın. Bak çifte kısmet. Çok büyük iş fırsatların var. Ani gündem değişikliklerin olacak. Hanenin içinde bir kalabalık var. Şimdi bak böyle çok acayip bir sır öğreneceksin, tamam mı? Yani böyle en yakınım dediğin insanın senden gizlediği bir şeyleri öğreneceksin. Ya da böyle ne bileyim tesadüfen bir şekilde de öğrenebilirsin. Hani böyle nasıl öğrenebilirsin? Belki bak şimdi böyle belki o arkadaşının böyle bir telefonunu alırsın ya da işte onun telefonunda bir şeyler görürsün ve gördüğün şeyler seni gerçekten şaşırtabilir. Hani diyebilirsin ki bütün bunları hani mesela konuşuyormuşsunuz aranızda, onları kaydetmiş. Ya da böyle telefon konuşmaları yapmışsınız, onları kaydetmiş. Şimdi böyle bir şeyle karşılaşabilirsin ve diyeceksin ki ha bu acaba bunu niye yapmış? Bunun bunu yaparkenki amacı neymiş? Evet, çok da düşündürücü bir şey yani. Bir insan neden bunu yapabilir, değil mi? Evet.
Şimdi kavgalardan uzak dur, iyi düşün, doğru karar vermen gereken bir zamandasın. Evet, çok çalışmak, çok para kazanmak var sana. İşinde, gücünde olup çok çalışacağın, hatta bolluğunun bereketinin artacağı çok da güzel bir zamana girmişsin. Ama bak şu telefon olayına dikkat et. Hani böyle onu da zaten böyle tesadüfen şöyle bir hani bir bakayım telefon nasılmış falan derken böyle kurcalarken fark edeceksin. Bir bakacaksın ki böyle her şey kayıt altında. Seni bu şaşırtacak yani. Hani bunda bir iyi niyet sanki yok gibi. Evet, şurada sinsi iki tane yılanım var. Bak böyle buradan ilk başta bu sinsi yılanlarla telefon görüşmesi yapacaksın. Sonra hanene yöneliyorlar. Şurada çok aydınlık bir kapı. Bak gördün mü? Gerçeklerle yüzleşmek çıktı sana. Evet, gerçeklerle yüzleşeceksin. Ve burada bir bak kazı görüyor musun? Böyle eğilmiş karnının altına bakıyor. Sanki peş peşe fırsatlar, iş fırsatları, güzel fırsatlar yakalayacağın çok güzel bir döneme giriyorsun. Evet, dediğim gibi hanenin içinde ufak kalabalıklar var. Bunun dışında da çok temiz açılan yollarım var. Çok aydınlık kapılar açılıyor önünde. Peş peşe iş fırsatları yakalayacaksın. Çok güzel bir zamandasın. Bak böyle adağın varsa, dileğin varsa onların hani böyle karamsar olma. Demek ki dualarım kabul olmuyor, dileklerim olmuyor. Bak bu Mayıs ayı içerisinde iş istiyorsan iş fırsatı. Emekli olmak istiyorsan emeklilik fırsatı. Eğer bir yatırım yapmak istiyorsan çok güzel bir yatırım fırsatı yakalayacaksın. Peş peşe kısmetlerin geliyor. Mayıs'ın sonuna kadar da her yere başvur. İstediğin gibi bir iş. İnşallah istediğin gibi bir iş kapısı açılacak sana. Şimdi bir de kart çekelim bakalım. Kartımızda bizim için, kartlarımızda daha doğrusu bizim için ne çıkacak? Hadi bakalım. Bakalım kader kartlarımız bize ne diyecek? Hadi. Geçmiş, şimdi gelecek diye çekelim. Bakalım. Geçmiş sana bir yenilenme fırsatı veriyor. Ama bak geçmişte yaşadıklarını unutma. Geçmişte yaşadığın sıkıntılar ya da geçmişte yaşadığın ya da geçmişte öğrendiğin her şey senin şu anki hayatını etkileyecek. Senin şu anki hayatını ya güzelleştirecek ya da iyi bir yöne doğru götürecek. Biraz şu anda biraz hırslarım var. Evet, biraz hırslarım var ama önümüzdeki günlerde diyor ki sana gizli düşmanlarına dikkat et. Biraz hırslarım var ama sen çok güzel bir yenilenme dönemine girmişsin. İnşallah bundan sonra her şey senin için bambaşka olacak. Bu fırsatı, yani bu güzel fırsatları kaçırma diyor.
Evet canlarım benim. Bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Eğer bana ulaşmak isterseniz Gizemli Fal Yorumları Instagram hesabından DM'den ulaşabilirsiniz. Eğer burç yorumları dinlemek isterseniz Fal Yorumcusu Burç kanalını takip edebilirsiniz ya da oradan takip etmeseniz de dinleyebilirsiniz. Evet, bugünlük de bu kadar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.